Masaüstü kısayol oluşturma. Sol alt tarafta Windows logosunun yanındaki ara kutusunun içine gelip AutoCAD yazıyoruz. Buradan açılan panelde sağ tarafta AutoCAD uygulaması gözükür. Buradan dosya konumunu aç denilir. Açılan pencerede AutoCAD'in kısa yolu vardır. Üzerine gelip ile sağ tık yapılır. Tekrar dosya konumunu aç denilir. Yeni açılan pencerede direkt program vardır. Üzerine gelip sağ tık yapılır. Açılan menüden gönder sekmesine gelinir. Üzerinde tıklamadan bekleyince yeni açılan menüden masaüstü kısayol oluştur seçeneğine tıklanır. Tıklandığı gibi masa üstünde kısayol belirir. Bu yöntem ile dilediğiniz program veya klasöre bunu uygulayabilirsiniz. Pencereyi kapatalım. Kısa yola oluşan program veya klasörün üzerine gelip F2 tuşuna basalım. Kısa yola istediğimiz ismi verebiliriz. AutoCAD 2025 veya sade olsun isterseniz direkt AutoCAD ismi verebilirsiniz. Enter'a basınca veya masa üstünde herhangi bir yere tıklayınca işlem tamamlanır.